Arkadaşlar merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum. Yarınki Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğim. Umarım güzel bir tahmin olur ve sizlere başarılı bir yorum yaparız. Şimdi günün 3. koşusundan başlıyor altılı. Ben burada riske girip bir tekle başlamak istiyorum. Bu da 2 numaralı Bükeç. Yani gerçekten de son çim yarışı bile çok güzel. At formda görünüyor. Bu rakiplerini geçmesi gerekiyor. Çünkü yani form olarak gerileyen atlar bir arada. Caymaz'ın oğlu 7 gün önce koştu, ikinci oldu ama beğenmedim yarışını. Yani o günkü rakibine çok kolay teslim oldu. Erken öne geldi. Kumantay desen biraz arası var. Keskintay'da son yarışı kötü. Yani diğer atlar da bilmiyorum. Bükeç'e rakip olamaz gibi geldi bana. Harun Kılıçarslan'ı da çok beğeniyorum. Yani bulduğu şansları iyi değerlendiriyor. Yarın da muhtemelen yani 2-3 gidip düzlüğe doğru hamlesini yapacaktır. Atın fiziği falan da çok güzel. Ben beğeniyorum ve bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. Riske girmenin yani faydalı olacağını düşünüyorum. Altılı yarınki Ankara altısı çok atlı bir program değil ama her yarış zor. Atlar birbirine çok denk. İlk ayaktan riski alıp Bükeç sıralamada kaçıncı at çıkar bilmiyorum ama ikinci at, üçüncü at çıkabilir. Muhtemelen Caymaz'ın oğlu favori çıkar diye tahmin ediyorum. Gökhan Kocakaya faktöründen dolayı ben Bükeç'in bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün ikinci ayağı yani 9 atlı ama zor bir yarış. 2 numara Sultan Ritz 12 yarışı fena değil. 61,5 kilo biraz kilo ağır ama grup uygun görünüyor. Kiloyu kaldırır gibi görünüyor. Atın fiziği falan güzel. İlk atım o. 6 numara Line Moccasin daha tam gücü belli olmayan bir at. 3 at 3 yarış koşmuş. 5-1-3. Bugün iyi koşabilir. 7 numaralı El Sheikh eli kulağında yani sürekli tabelada geziyor. Müslüm avantajı var. 1 numaralı Belenos tam mesafesi 1200-1300 sevdiği mesafeler. Son Kocaeli yarışı fena değil. Muhammed Özdemir iyi sürebilirse ki startı 2 hemen 2 üçüncülüğe girip düzlüğe doğru hamlesini yapacak. Kısa bir sprinti var bu atın. İdareli kullanabilirse Muhammed Özdemir bu yarışı kazanabilir. Dikkat edin 1 numara Belenos'a. 3 numara Determinant Akın Sözen tercihi var. Bir de 9 numara Shield Show da son yarışlarında toparlandı. 2, 6, 7, 1, 3, 9 sırasını sizlere tavsiye ediyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde yani kağıt üzerinde baktığımızda eğer düşündüğümüz gibi koşarsa Semih Bey'e yarar bu yarış. Hızlı atlar var. Cavaradossi olsun, Zaldır olsun, Racer Boy Star gibi hızlı atlar var. Hatta bazen Black Olivia da kaçıyor. Yani tüm bunlar düşünüldüğü gibi, yani düşündüğümüz gibi hızlı geçerse Semih Bey sonlarda gelir avlar Muhammed Özdemir'le. Fakat bazen işte biz kafamızda kurduğumuzu diğer at sahipleri de görüyor. Ona göre üzerine gitmiyor. Kim iyi çıkarsa o alıyor numarayı ve yarışın temposu yükselmiyor.
O zaman da son yarışlarını beğendiğim 2 numara Black Olivia Semih Bey'in ilk ciddi rakibi olur. 7 numara Racer Boy son şartlı 19 kazandığı yarışı beğendim. 51,5 kilo daha bu atın da gücü belli değil. Yeni yeni düzeliyor. Etkili bir yarış yapabilir bence. 8 numaralı Stark son yarışı güzel. Yine 3 numaralı Win and Dance de eli kulağında, yani sürekli geliyor geliyor yarış kazanamıyor ama ters bir yarış yapabilir. 1, 2, 7, 8, 3. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde normalde Çipçe'nin son yarışı olmasa, yani son ikinciliğini saymazsak bu rakiplerine çıktığı gibi tempoyu koyar geçer derdim. Ama son yarışta startta kaldı. İyi çıkamadı. Anlık bir sıkıntı mı yoksa huy mu ediniyor? Bazen İngiliz atları bunu huy ediniyorlar. Aynı şekilde Lady Sephora da Çipçe'ye ya benzer bir stili var. Bazen kaçıyor, bazen bekliyor. Bekleyebiliyor. Tatlı gidiyor. Sprinti çok kısa bu atında. Son yarışında biraz da Mert Gökalp Arslan yüzünden kaybetti sonlarda. Yarın işte dediğim gibi yani eğer Çipçe startta kalırsa Lady Sephora kaçacaktır büyük bir ihtimalle. Lady Sephora da Akın Sözen iyi kontrol eder, sprintini iyi ayarlar diye düşünüyorum. Çipçe'yi avlayabilir. Veya Çipçe kaçar, Lady Sephora'nı dediğim gibi tatlı tatlı gelip 200'lerde yine Çipçe'yi avlayabilir. Birbirlerine ölüm temposu kuracaklarını düşünmüyorum. Ben 1-3 arasında görüyorum bu yarışı. Önce 3 sonra 1 diyorum. 3 kiloda bir avantaj var. 3 kilo önemli 1900 metre bir yarışta. Ben dediğim gibi 3 ve 1 sırasını sizlere tavsiye ediyorum. 7. koşuya geldiğimizde handikap 17 1400 metre çimdeki bu yarış. Atlar kilo farklılıklarından dolayı birbirlerine çok denk bence. Zor bir yarış. Yani 5 at yazıyoruz ama yatabiliriz de. Öyle bir yarış. 5 numara Sinesipse önde yalnız kalırsa, Golden Ruler tarafından çok rahatsız edilmezse veya Golden Ruler bekleyip düzlüğe doğru hamle yaparsa 52 kilosuyla yine Harun Kılıçarslan'la etkili bir yarış yapabilir. 2 numara Antiochos düzeldi. 61 kilosuna rağmen bu atın ben miler bir at olduğunu düşünüyorum. Yani 1600, 1400 bu mesafeleri daha iyi koştuğunu düşünüyorum. Son yarışında tam potada kaybetti. Biraz kilosu ağır olmasa bugün bankoda önerebilirdim ama 61 kilo sıkıntı yaratabilir belki. 7 numara Times Now son yarışına anlam veremedim. Yani sahada da tiyosu yayılmıştı. Herkes tarafından ilk attı ama startta kaldı. Hiç işlemedi. 50 kilo Mücahit Bayır bence yarın iyi bir yarış yapabilir. 6 numara Labreza formda. Aracı Ekürüz de formda. Ali Kaçmaz da etkili bir yarış yapabilir ve son at olarak da 4 numara Golden Ruler. Geri kalan arkadaşlar bunu da yazabilirler. 5-2-7-6 önde geniş oynayacaklar. 4 numara Golden Ruler'ı da ekleyebilirler.
Günün son koşusu gerçekten zor bir yarış. Ben 4 numaralı Efkarlı Efe'nin son uzun mesafeli yarışını ölçü almıyorum. Böyle mesafelerde çok iyi koşar. 1300-1400 daha çok seviyor. Ben ilk şansı ona veriyorum. Yine 5 numara Güldüren Kız. Bence tipik bir 1200-1300 atı. Bu at da Akın Sözen'le etkili bir yarış yapabilir. 6 numara Destan Yazar'ın son yarışı <clears throat> yani 600-400 arası yürüdü. 300'de kaldı. O da sanki böyle 1300'lerde daha başarılı bir at gibi bir izlenim verdi. Yarın gücü yeter mi bilmiyorum. 1 numara Asrasyat uzunlarda bu sezon 2 tane güzel yarış yaptı ama aslında bu at da 1200-1300'de daha başarılı bir attı. Yarın Nizamettin Demir'le 600'lerde böyle dışarıdan yürüyüp bir anda liderliği alıp yarışı çalabilir. 2 numara Sabır Bey kıpırdadı. 9 numaralı Ağamsın kıpırdadı. Bir start çekmiş ve 7 numaralı Gel Kız da yine 1200-1300'de 3 start çekmiş. Ters bir yarış yapabilir. Önde yalnız kalabilirse veya 2-3 gidip düzlüğe doğru hamle yapabilirse. 4, 5, 6, 1, 2, 9, 7 arkadaşlar sizlere sıralamam. Bükece sığındık. Ona güvendik. İnşallah bizi mahcup etmez. Büyük bir ihtimalle yarışı kazanmasını bekliyorum. Güveniyorum. İnşallah bizi mahcup etmeyeceğini düşünüyorum. Hepinize yarınki Ankara yarışlarında bol şanslar diliyorum. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. <clears throat> Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve mesajlarınızı bekliyoruz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, bol şanslar ve hayırlı akşamlar hepinize. Hoşçakalın.